Şimdi siyah hagen kumlarımı çıkardım. Bunları bir güzel yıkayacağım. İçinde eski akvaryumdan kalan salyangoz kalıntıları vesaire var. Onları temizleyeceğim. Şu renkli taşları da belki akvaryumun içine koyarım. Bir de eski akvaryumdan kalan şu kurumuş akvaryum bitkilerini buldum. Hani düşük bir ihtimal ama belki yeniden canlanabilirler diye dış mekandaki akvaryumun içine atacağım. Gambusya akvaryumunun. Şimdi bu hagen kumu yıkayalım. Akvaryumun zeminine yerleştirelim. Dünden bir de dinlenmeye bıraktığım suyu da ekleyelim. Sonrasına bakacağız. Dün buraya bıraktığım rotala bitkisi duruyor. Ama Java Moss'u göremedim. Zaten küçük bir parçaydı. Muhtemelen balıklar yedi onu. Su mercimeklerimiz duruyor. Hatta su mercimeklerinden birkaç tane alıp iç mekandaki akvaryuma da koyabilirim. Şimdiden alayım onu. Evet. Su mercimeklerini de bıraktım. Işığın altında güzelce çoğalırlar umarım. Bu arada bu ledli sistemi de nasıl yaptığımı anlatacağım. Detaylı bir video çekeceğim. Bunu yapalı epey oluyor. dört beş yıl kadar oluyor. Bununla bayağı bir bitki ürettim. Ama halen ışığı yeterli midir bilmiyorum. Deneyip göreceğiz. Gerekirse yeni bir sistem yapabiliriz. Ama bunu da detaylıca anlatacağım. Evet, kumları yıkadım. Şimdi yavaşça akvaryuma ekleyeyim. Zemine kumu da yerleştirdim. Şimdi biraz durulmasını bekleyeceğim yarına kadar. Kum durulduktan sonra, su akvaryum oturduktan sonra bitkilerin dikim işlemini de gerçekleştireceğiz. Biraz da su ekleyeyim. Tamamdır, bu şekilde. Java mosumuz dipte, Ceratopteris ve Rotala yukarıda. Kumun içinde kalmış olan eski bitkilerden bir tane var. Yarın onların dikimini gerçekleştiririz. İnşallah çoğalırlar. Eleştirilerinizi yorum olarak bekliyorum. Sağlıcakla kalın.